Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hulusi. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine sizlere çok güzel bir G T A beş videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir süredir video çekmiyorduk. Film izlenme, film indirme videomuz çok güzel izlenmiş arkadaşlar. Onun üstüne şöyle bir güzel bir video çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün düşün düşün ne yapayım dedim. Evet arkadaşlar. Abi niye şu gerçekçi olamıyorum ya? Arkadaşlar bugün düşün düşün ne yapalım dedim abi. Abi offroad yapalım arkadaşlar bugün. Şuraya Amoro'muzu aldık arkadaşlar. Şöyle güzel hemen Muhittin abinin yeni açtığı tamirhaneye geldik arkadaşlar. Hemen girelim arkadaşlar şöyle. Bu abi yanlamadan olmaz. Aç Muhittin abi aç. Deli Muhittin abi bak bak. Hayırlı uğurlu olsun Muhittin abi.
What brings you in today?
Eyvallah abi. Bugün sendenmiş bütün yaptığımız her şey. Ya git Muhittin abi ya. Tamam hesapta ödeş anlaşırız, bir şeyler yaparız. Arkadaşlar armorumuzu, zırhımızı fullledik. Frenimizi fullledik. Motorumuzu kesinlikle fullledik.
That'll boost the torque.
Korna, korna, e, polis kornası, özellikle Türk polis kornası arkadaşlar. Lights. Xenon olsun, tamam. Lan değişti mi? Bir fark oldu mu? Bir dakika. Sanki olmuyor gibi de. Neon, Neon'u boş ver. Neon en son. Plaka. En sondakinden. Rengi de en son yapalım. Süspansiyon. Oo. Ama süspansiyon yok arkadaşlar. Süspansiyon yapmayacağım çünkü e, dağda böyle gezgin olacağım olmamız için arkadaşlar güzel şey olması lazım. Turbo, turbo fulle.
Now you've got some juice.
Abi bak şimdi. Özellikle jantları güzel bir ha offroad, offroad jantına yapmamız lazım. Oy dur. Uf çok güzel jantlar var. Dur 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 dur. Dur dayı dur. Çok güzel jantlar. Abo şu sondaki güzelmiş de çok şekilsiz o da. Aa bu güzelmiş. Ama buna yakışmadı bu da arkadaşlar sanki ya. Dayı sondaki sade duruyor ya. Bir dakika dur.
That is a custom job.
Yok abi ya, şunlardan birisini yapayım ben. Hangisini yapalım arkadaşlar ya? Abi dur bakayım. Şu iyi mi arkadaşlar ya? Ha bugün bu arada yağmurda offroad yapacağız arkadaşlar. Şu var, şu var, şu. Şu biraz daha sanki offroad'a yakın gibimsi gibi gibi. Tamam yap abi onu yap ya. Şu kalsın, şu şu. Tamam arkadaşlar bunu yaptık. Wheel color. Aa, bu siyah kalsın. En güzel siyah yakışır buna arkadaşlar. Hemen lastiklerimize de güzel bir yazı. Güzel de bir aracımızın rengi ne olsun? En son tekerlek rengini, tekerlek duman rengini ayarlarız arkadaşlar. Camlar full kapalı olsun. Güzel olsun. Şimdi arkadaşlar e, respray rengimizi ayarlayalım arkadaşlar. Mat olsun bence. Mat ve siyah olsun. Abi dur ya, şu renk mi güzel?
Dur dayım. Mesela bu aralar benim bilgisayarda bir sıkıntı var da ne var? Bilmiyorum yani. Niye böyle yapıyor lan? Abi. Ay arkadaşı yalnız beyaz. Abi bence beyaz yapalım arkadaşlar. Şey olsun. Ve duman da siyah olsun. Çünkü hani beyaz hani üstündeki çamuru belli eder. Bir de yağmurlu havada yapacağımız için arkadaşlar. Bir dakika. Tekerlekler. Bir dakika şuradan siyah duman atsın. Tamam. Görüşürüz. Allah belanı ya. Görüşürüz Muhittin abi. Ya. Korna çalacağım, içeri görüyoruz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Of. Uf dayı araba yerinde durmuyor ha. Oo arkadaşlar müthiş olmuş. Arkadaşlar şimdi şuradan ben bak ben bu dağları pek tanımam. Ya bu haritalarda nedense bende bu aralar donuyor. Bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, ilk önce ben bir şuralara doğru gideyim arkadaşlar. Hatta dur bekle. Şuradaki benzinciye gidelim. Buradaki benzinciden de alırım da boş yer şimdi. Hani keyifli olsun. Oradaki benzinciye gidelim. Hani orada daha çıkışları falan var arkadaşlar. Onu, onu biliyorum sadece. Of of dayı yavaş hop. Yalnız polis kornamız nasıl? Bir de Türk polis kornası. Onu da modla yaptım dayı. Dayı çekil. Dayı ben polisim. Baba. Aa! Ulan arabayı daha şey yapmadan. Az önce gördünüz mü arkadaşlar? Toros modundan kalma Toroslar. Bak bak gidiyor Toros. Toros mu değil. Makas atalım mı makas? Of. Neyse arkadaşlar. Adam akıllı sürelim aracımızı. Abo. Dayı zor zordur daha. Vallahi dayı zordur. Dur bakalım. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Videoyu da çok uzatmadan arkadaşlar. Arkadaşlarımdan tavsiye aldım. Videolar çok uzun oluyormuş. O yüzden on dakika falan geçmesin arkadaşlar. Abi şuradan geçemez miyiz ya? Sonuçta offroad arabamız var ya. Hop hop beni bekle. Tamam. Şuradan arkadaşlar benzinimizi ilk önce bir alalım. Dayı hadi. Şerefsiz ya. E benzine de zam geldi. Benzine zam geldi. Abo. <laughs> Tövbe tövbe şimdi aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bir espri. Mesela benzine zam geldi arkadaşlar. Şu an Türkiye'de on lira benzin. Evet iki bin yirmi bir on bir Kasım. Hayır ne on bir Kasım ya? on birinci ay Kasım ayındayız. Ve ayın yirmi beşindeyiz arkadaşlar.
Benzin dolar on üç lira. Benzin de dokuz seksen dokuz falan on lira diyelim arkadaşlar. Neyse boşver arkadaşlar. Aa, ne oldu lan? Aha. Ne oldu abi? Allah, kaza olmuş kaza. Aa, abla ne oldu abla? Aa, abla ne oldu abla? Abla ne oldu?
Okay, yeah.
Ne yaptı?
Take it easy. I got you.
Abo, eşi ölmüş. Abla kalk kalk kalk. Ambulans çağırayım mı? Ee?
There's gotta be a hospital near here somewhere.
Tamam da ya.
No! No hospital!
Abla.
Can you take me to Sandy Shores?
Lan.
I got people there who can help me out.
Abla dur ya, bir tane şey çağıralım. Senin sıkıntı olmuş senin iş.
Look, thanks, but another twenty seconds, I'd have had the cops all over me.
Bırakıp gideceğiz mi? Ayıp ediyor ya. Ne, ne diyorsun onu da anlamıyorum ki aman.
What happened back then?
Don't worry about it, okay?
Yürü arama diyor herhalde ya. Bir dakika abi.
Look, you bleed now. You won't go to the hospital or the
Atla atla atla. Neredeymiş lan, çok uzak mı? Oo. Ya ben oraya kadar gidemem ki. Abla yürü ya, ben seni öldürürüm ha.
and you fleeing the scene of a dead body. If you want my help, you're gonna have to do better than that.
Ben şimdi seninle uğraşamam. Ben offroad yapmaya geldim.
The job that went wrong. Trust me.
Offroad yapmaya geldim. Ya bir çıkın.
Oh, shit.
Şunu öldüreceğim.
Trust me, I do. I've seen enough jobs go wrong.
Gel.
I want to be clear what I'm getting into. Shit.
Abla özür dilerim, yapacak bir şey yoktu. Arkadaşlar offroad yapmaya geldik. Kaza olmuş. Tabii ki de çok kötü bir şey. Oh! Ödüm nasıl patladı? Hop. Allah. Bizi yalnız... Aha buldum arkadaşlar yolu. Abi şuradan çıkalım. Şşş. Buradan çıkılıyor mu arkadaşlar? Ya abi şu yukarılara doğru bir çıkalım da arka. Aa bak buradan çıkılıyor herhalde. Aa obo. Uf uf uf. Yavrum. O ne lan? Arkadaşlar bugün çok kötü bir gün. Aa, oo. Abi nasıl çıkıyor? Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel offroad yapıyor lan. Vay yavrum benim. Ah be, nazar değdi. Dur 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 dur. Yapma be. Nazar değdi. Hadi be. Abi kalınca durduk işte ya. Abi yapma ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aşağı doğru inelim abi. Abi yavaş abi. Abi yavaş. Abi yavaş. Neyse arkadaşlar aşağı, ama arabamı nasıl çıkıyor ben bu kadar tahmin etmiyordum. Amarok güzel çıkıyor yalnız ha. Nasıl üstündeki çamurları da görüyoruz ya. Arabayı iki beyaz yapmışız. Aman dur aman. İçinden geçtik ya. Onun bir farı ne kadar.
Hadi. Abi bak gene video uzatacağız ha. Vallahi nazar değdi ya. Ha. Abi bırakırsak geçmiş olsun. üçe atma. Aha. Ya kardeşim önüme niye atıyorsun kaplan? Yürü abi, yürü abi. Abi yürü abi. Turbo tur abi, yürü abi, yürü abi. Abo dayı uçuruma geldik ha. O ne lan? Dayı bu ne ya? Z- ben tekim, ben zirvedeyim. Aa! Nah zirvedesin. Al. Al. Abi yürü şuradan. Ha, şurada güzel yollar yok mu ya? Burası yol dolu arkadaşlar, bizim geldiğimiz yola bak. Ya bir tane adam gibi yol bulamadık arkadaşlar. Tamam abi dur, şurada bir çıkalım arkadaşlar. Heh. Şuradan bir çıkalım abi, yukarı bakalım ya. Bir dağlar vardı bir sürü. Nerede abi bu dağlar? Of yavrum benim. Nasıl da atladık ha. Allah. Ya ne yapıyorum ben ya? Ben arkadaşlar şuradan biraz çıkayım da abi. Çıkmayacak arkadaşlar buraya. Ne oluyor lan? Dur bari şuralardan çıkmaya çalışayım. Abu nasıl gidiyor? Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan motion hadi. V altı motor hadi. Bir tane video vardı ya, bağırma lan. <laughs> Arabaya bağırma diye. Çıkmıyor arkadaşlar da bunun zevki sefası nerede kaldı abi? E biz offroad yapmaya geldik, yapamıyoruz ki offroad. Lan vites atmıyor. Sen nerede? Ha bir dakika. Dur abi ya, yanlış şey açtık. Kardeşim bak vitesi üçe attım, görünür mü arkadaşlar? Hala çıkmıyor ya. Adam beş. Yuh beşte pati yapıyor. Neyse biz zirveyi bulalım, videoyu kapatalım abi. Şunu değiştir. Otomatik yapalım arkadaşlar vitesi. Şöyle arkadaşlar normal. Abi bir dakika ya. Ben aha al işte. Abi burası mıymış? Da. Aynen abi, bence buradan çıkacakmışız da. Neyse hadi şuradan bakan bir devam edelim. Hadi.
Şuradan devam edelim azıcık. Abi yok, araba oturdu mu oturuyor arkadaşlar. Ama yalnız Amoron bu kadar çıkacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar ha. Hadi. Şu demir korumalıkları yapmasaydım bir şey çıkamazdım işte. Yalnız helal olsun adamlara şeyi yapmışlar ya. Tamam devam et devam et devam et devam et. Abi keşke en baştan bu yolu bulsaymışık arkadaşlar ya. Aha. Ah, ah, ah. Neyse arkadaşlar biz zirveye gidelim. Videomuzu kapatalım çok uzatmadan. Tamam zirve burası abi. Ben zirvedeyim arkadaşlar. Heh, al sana zirve. Neyse tamam arkadaşlar şöyle kapatalım videomuzu. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İnşallah kanalımız da bir gün büyür. Bu sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.